Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Migros'a gidiyoruz. Migros'ta şahane indirimler var arkadaşlar. Tüm cam ürünlerinde yüzde kırk indirim, tüm plastik ürünlerde yüzde kırk indirim var. Sizlere detaylı, fiyatlı, güncel bir çekim yapmak istiyoruz. Ee, ihtiyacınız varsa Migros'a koşun deriz. Ee, En güncel haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, hiçbir indirimi, hiçbir yeni ürünü kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Lütfen butonlara basarak abone olun, bizlere destek olun. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçelim. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar Migros'ta çok güzel indirimler başlamış. Onu size ilk önce haberdar haber vermek istiyoruz. Mesela yirmi liralık ürün alıyorsunuz. yüzde kırk indirim uygulanıyor ve kasada.
Hı hı. Yani şu an biz göstereceğiz ama bu etiketler üzerindeki fiyat değil.
Heh.
yüzde kırk inecek.
Aynen öyle. Biz şimdi gösterelim size.
Aynen.
Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Destekleriniz için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. O zaman o hype puanından da istiyoruz. Butonlara basalım. yüz on bin olalım. O zaman videomuza geçelim.
Şimdi öncelikle nereden başlasak diye bakıyorum. Paşabahçe'nin çok böyle sevilen serileri oluyor. Timeless falan. Onlar nerede? Bir bakalım. Burada göremedim ben onları. Şöyle çay takımları falan oluyor normalde.
Tamam.
Bir bakalım gel.
Bak şu şeyi de göster ilk önce, etiketi de.
Hı hı, gösterdim gösterdim.
Ha, tamam.
Tarihleri de görüyorsunuz zaten. Neyse bak şuradan başlayalım o zaman. Mesela şu çay takımı var. Odin, Love'ınmış gerçi bu. Ben Paşabahçe zannettim ama değilmiş. beş yüz yetmiş dört duruyor ama beş yüz yetmiş dördün yüzde kırkı inecek. Aa şunlar şunlar. üç yüz yirmi yazıyor mesela bunlar. üç yüz yirminin yüzde kırkı düşecek. Bunlar Paşabahçe'nin şöyle Diamond modeli.
Bakalım.
Bak.
Göstereyim şöyle.
Ay bunlar çok güzel.
Aha, zaten baştan söyledik. Her seferinde söylemeyelim gene.
Aynen. Tamam.
Sizi de sıkmayalım.
Buradan itibaren bir daha söylemiyorum o zaman.
Ha.
Aklınızda bulunsun, şöyle göstereyim.
Tamam.
<laughs> E, seçerek göstereyim çünkü çok fazla ürün var.
Aynen.
Cam ürün var.
Aynen, aynen, aynen.
Mesela sen birkaç tane şuradan çay bardağı gösterebilirsin. Aynen.
Çay bardağı.
Ha mesela. Ha.
Mesela şunlar. yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Arada bir gene hatırlatırız.
Başka ne olsun?
Çünkü videoyu geç açanlar falan olur ya.
Aynen.
O yüzden. Şöyle mesela bu E bunun burada yazıyor.
iki yüz on dokuzdan yüz otuz dokuza düşmüş.
Bu, bu kasada tekrar inecek.
Yok, o tekrar inecek. Evet, aynen.
Yüzde kırk. Tamam.
Bunların hiçbiri inmiş fiyat değil. Bu ekstra indirim olacak.
Aynen aynen. Şunları söyleyelim. iki yüz on dokuz lira. Üçlü değil mi bu? Lavın ürünü.
Aynen. E bir şey diyeceğim, onlar aynı değil mi?
Aynıymış ya.
E burada iki yüz on dokuz. Ha, burada inmemiş fiyatı yazıyor.
O inmemiş hali.
Tamam.
Burada yüz otuz dokuz.
Burada yüz otuz.
yüz otuz dokuz liranın üzerinden yüzde kırk inecek.
Hı hı.
Şöyle şunlar var. seksen dokuz lira. Şunlar var, şu modeller. Şunları söyleyelim. yüz yetmiş dokuz lira. Gösterelim. Mesela şunlar. Bu ne kadarmış?
dört yüz on dokuz yazıyor.
Bir tek kavanoz.
Evet.
Ama tabii inecek o.
Hı hı. E şey yapsak ya, daha böyle.
Tamam.
Ha mesela bak şunlar daha güzel.
Şunlar daha güzel.
<laughs> yüz elli lira.
yüz elli lira.
Şunlar şunlar yukarıdakiler.
Ha şunlar. Şimdi o biraz pahalı geldi açıkçası.
Yani evet, bana da pahalı geldi. Bir de boyu da küçük.
Ha, onun için tepki veriyorum yani. Pahalı olunca.
Uzun olsa mesela şöyle şu büyüklerinden olsa. Bir şey diyeceğim, bence onun acaba etiketi mi yanlış ya?
Heh.
Yo, değil.
Etiketi yanlış mı acaba ya?
Bir bak mesela şu büyük modeli farklı. üç yüz elli iken bu nasıl dört yüz on dokuz oluyor?
Bence bu yanlış etiket.
Ama yok değil.
Değil mi?
I-ı. O model demek ki pahalı bir model.
Demek ki o değişik.
Ama bilmiyorum, bana biraz saçma geldi.
Ben ucuza ucuz derim, pahalıya da pahalı derim.
Hı hı.
Yani öyle yapmak zorundayım.
Yani objektif bir şekilde, yani kendimize göre yorumluyoruz bu şekilde.
Tepkimi. Aynen, aynen. Aynen. elli dokuz lira bak bunlar. Şunlar iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Tabii bunlar arkadaşlar kasada yüzde kırk inecek. Bunlar şey fiyatı yani ham fiyat.
Etiket fiyatı.
Etiket fiyatı.
Aynen, bakalım.
Şöyle çeşit fazla gösterelim, daha güzel olur.
Evet değil mi?
Hı hı.
Aynen, ben de bakıyorum da. Mesela hmm, şu tabaklar, heh, bunlar da dün sonuçta, ay konuşamadım sonuçta cam.
Daha çeşit. Hı. doksan dokuz lira. Aynen. Şunlar yetmiş dokuz lira. Tabakları zaten çok seviyor izleyicilerimiz. O yüzden gösterelim. yetmiş dokuz lira şu. Şu sade olan da altmış dört liraymış.
Tamam, borcamlara da bakalım. Onlarda da indirim olacak.
Tamam, tamam, tamam. Hepsinde indirim var.
Bütün cam ürünlerinde marka fark, fark etmeden.
iki yüz kırk dokuz lira bu şu borcam. Ee, şu fiyatları olanları söyleyeyim.
Şu var altı yüz.
beş, aa, altı yüz lira. O sanırım ikili bak. Kapağı da var.
Hı hı.
İki adet var içinde yani.
Şu yüz on beş.
Tamam. Şöyle gösterelim.
Şu ikili üç yüz yirmi dokuz mu yazıyor?
Evet. üç yüz yirmi dokuz yuvarlak borcam var. Bakalım daha neler var. Bak şu yukarıdaki yüz elli dokuz lira.
Ha, papatya şeklinde.
Şu yanında bir şey var. Baharat şey takımı iki yüz seksen dokuz lira onlar. Tuzluk, baharatlık. Şu ne kadar? Bak şu da güzel, değişik bir şey.
Ama o cam değil.
Ha hocam değil. Onda indirim yoktur.
Bakalım. Şunların niye fiyatı yazmıyor mesela? Bunları da merak ettim ama.
Şöyle biz gene gösterelim. Bunlarda da indirim olacak. Şöyle bunun şöyle var. Bir de şöyle boyu var.
Aa, tamam, gel şunlara bakalım.
Cam ürünlerin hepsinde var.
Şu tereyağlık yüz seksen dokuz.
Tamam.
Şu çukur tabak
Evet, onu söylememiştik.
doksan.
Tamam.
Şunlar
Oo, süper.
seksen.
seksen.
Aa, o da güzelmiş ama
beş yüz. Birazcık bu bir pahalı geldi. beş yüz kırk dokuz lira.
bence onun fiyatı olmaya. Şunun arkasındakinin olmasın.
Değil mi acaba?
Evet bak. Evet, bunun fiyatı o.
Evet, evet, evet. Bu bunun fiyatıymış ya, pardon.
Evet, kapaklı.
Ben de diyorum bu kadar fiyat olmaz.
Onu başka bir yerden koymuşlar. Bir tane var zaten. Oradan bir şüphelendim yani.
Hmm, o değil. O farklı bir şey.
Ay şunların renkleri altmış.
altmış lira.
Paşabahçe altmış lira.
Süper. Şunlar seksen dört lira. Bu küçüğü, küçüğü nasıl seksen dört oluyor ben de anlamadım.
Nasıl oluyor? Ama o baş... Bir dakika bak, onda Love yazıyor. Bunda Paşabahçe yazıyor.
Ha, marka değişikliği var.
Evet.
Tamam. O yüzden.
Ama yine de garip bir şey.
Ha, birazcık şey olmuş.
Neyse biz söyleyelim fiyatları.
Biz söyleyelim. Şu kavanozlar otuz beş.
Şunlar mesela otuz beş. Bak şunları söyleyeyim. Ucuz çünkü.
Ucuzlardan söyleyelim. Şu kavanozlar altmış lira. Bunlardan bende var. Kullanıyorum. Güzel oluyor. Şu kavanozlar da otuz beş lira. Yanındaki yirmi sekiz lira. Nasıl oluyor?
Bir şey diyeceğim. Bence onlar ee, nasıl oluyor gerçekten? Anlayamadım. Puantiye puantiye.
Neyse.
İkisi de aynı şey yazıyor.
Bence orada bir yanlışlık var. Neyse.
Emin olamadım.
Emin olamadık onda. Şu bak şunlar iki yüz otuz.
Sürahilere bakalım, karaflara. iki yüz otuz yazıyor. Yok bir dakika. Ee, şu yüz yetmiş dokuz, şu iki yüz otuz dokuz.
Tamam. Şeyden markaları şeyleri değişik.
Açığı da şurada bak. iki yüz otuz dokuz lira olanın açığı bu. Abi bir şey diyeceğim, bu değil ya.
O iki yüz otuz lira.
Bunun böyle üstünde deseni olmayacak.
O farklı.
Hı hı.
Şunlar var. Şunlar da yüz kırk dokuz liraymış sonbahar şeyi.
Çok ürün olduğu için hızlıca gösteriyoruz. Böyle fiyatlarıyla birlikte hani çok ürün göstermeye çalışıyoruz. Ee, dilimiz falan sürçerse kusura bakmayın şimdiden.
Aynen daha. Şunlar üç yüz elli lira Lav'ın ürünü. Bir sürahi var. altı tane de su bardağı var. Şunlar.
Toplam yedi parçaymış.
Ha, evet. Bunları da söylemiş olalım.
Hmm, şöyle kavanozlardan da böyle göstermiş olalım.
Bak şunları da göster, şu alttakileri. yüz kırk dokuz lira. Şunlar
bin dört yüz mü? Evet, bin dört yüz C C.
yanındakiler de şunlar yüz dokuz lira. O kadar çok ürün var ki hangi birini göstereceğiz? Daha fazla gösterelim istiyoruz çeşit.
Bu mesela bir tanesini gösterelim. üç yüz kırk yazıyor. Şöyle çıkarayım dur.
üç yüz kırk mı? Tamam şöyle.
Dikkatli aç da o kapağı biraz şey.
Kapağı da şey gibi. Düş, hmm, düştüm düşecek gibi.
altı tane var içinde, üç yüz kırk yazıyor. Aynen değil mi? Kapatmamışlar böyle güzel bir şekilde.
Kapatmamışlar.
Şu da üç yüz altmış. Bunun da kapağı şey ama bu daha sağlam tabii.
Ver bakayım ona. Hmm, şöyle gerçek bakalım.
Bu da Paşabahçe'nin. Deminki Love'ın da. Bu da yüz yirmi dokuz.
Aa, süper. Bir de kasada bunlar arkadaşlar, arada bir söyleyeyim de.
Evet evet.
Çünkü videoyu kaçırırsınız.
Aha. Belki atlatarak izlersiniz, kaçırırsınız.
Yüzde, kasada yüzde kırk indirim olacak. Yoksa tekrar tekrar söylemek istemiyoruz ama hani gene de söyleyelim çünkü kaçıran arkadaşlar olabilir.
Şöyle etiketi de göstereyim. Aynen. Hı hı. Yani bu fiyatlar gerçek fiyat değil.
Aynen.
İnecek, kasada iniyor.
Aynen aynen.
Şunlar da iki yüz seksen yazıyor. üç yüz yirmi C C altılı. Bak bunu da böyle hazır açmışlar şuradan göster. Ay bir şey değil mi? Bunun modeli çok güzel.
Ay çok güzel. Ben de bayıldım. Paşabahçe'nin bir ürünü. altı adet var değil mi içinde?
Hı hı.
Şöyle.
Bunu da koyalım. Şöyle bir tane frezya e, kase seti var.
üç yüz doksan dokuz.
yedi parça. Ay bak bunu da çıkarmışlar.
Bir büyük, altı küçük. yedi parça. İyi.
üç yüz elli lira bu da.
Hmm, üç yüz elli. Tamam.
Başka var mı bir şey göstermediğimiz? Şunu gösterelim.
Küllük mü?
He, küllük. yüz on dokuz lira bunlar da. İhtiyacı olanlar alabilir.
Şu kaseler iki yüz dokuz.
Kaç tane var içinde onun? Bakayım.
Bir tane ama büyük.
He, büyük.
Bak.
Aa, çok güzelmiş.
Böyle şey gibi, salata kasesi gibi.
Şöyle. Boyutunu da söyleriz görürsek.
bin dokuz yüz cc.
Heh, tamam. Şöyle.
Şu bak yukarıdaki tereyağlıkları falan da söyleyelim.
Tamam.
Şekerlik.
yüz otuz dokuz lira. Tereyağlıklar yüz yirmi dokuz lira. Ayrıca bunlar tabii ki yüzde kırk kasada inecek. Tekrardan söyleyeyim.
Şunlar doksan yazıyor.
doksan lira. İyi. Yani bunu söylemiştik.
Şunlar altmış yazıyor. Tamam.
Şunu söyledik mi? Şu çok tatlıymış.
Aa yok, onların fiyatı yok ya. Paşabahçe'ninmiş bu arada.
Aa, vallahi çok güzeller.
Bak şöyle farklı renkleri de var. Kapak renkleri farklı olanlar.
Hı hı, var.
Keşke fiyatı olsaymış ama maalesef yok.
Yok.
Ay bir şey diyeceğim. Onun bak değişikleri de var ha.
Ha, tepede.
yüz yedi lira. Dur bir tanesini alayım.
Onlar da çok güzel.
Ama bunu söyledik ya.
Bunu söyledik ya.
Şu şu bak şunlar.
Hı, bunu söyledik. Aynı bunlarla.
Evet. Hı hı.
Bak. Bunlar aynı. Şöyle bunların küçüklerini size göstermiştik. Bunlar büyük kavanoz. Ne kadarmış bunlar?
yetmiş dokuz yazıyor. O onu değil mi?
Heh, yetmiş dokuz. O mu?
Evet evet o.
Ha tamam. yetmiş dokuz. Bunları söyledik.
Şunlar
Şunlar. Ha, bunlar var. Bunlar ne kadar?
altı yüz yazıyor.
Ha, tabii ki bunlar kasada düşecek.
yüzde kırk. Şöyle şuradan göstereyim bir <laughs>
yüzde kırk düşecek. Bunların kapakları da var. İçinde şöyle. İçinde şeyleri de var yani, kapaksız zannetmeyin. Uç, uçları var. Şu var. dört yüz yirmi dokuz. Bu nasıl bir şeymiş ya? Ha, bu da bak. Şöyle ikili şişe.
Hı hı, yağlık sirkelik.
Şöyle göstereyim size boyutlarını.
Güzel.
Güzel güzel.
Şöyle kavanozlar var. üç yüz lira mesela bak şu. Bak mesela bu üç yüz lira iyi.
Hmm.
Bir de üç yüz liradan düşecek.
E, tabii iyi.
Mesela yani bence o iyi gibi.
Demin, demin bir tane beş yüz duyunca onda bir şok olduk orada.
Evet orada aklım takıldı. Ve küçüktü boyutu ya. Ama onun kapağı bambuydu.
Aynen orada.
Belki bir özelliği vardır diyeceğim ama ne olacak yani.
Bilmiyorum. Özelliği olsa ne olacak? Pahalı yani.
üç yüz on dokuz lira o elindeki de. Tabii düşmemiş hali.
Bu iyi.
Evet.
Bu düşecek bir de. Şu büyüğü üç yüz lira. Şu büyük kavanoz.
Şöyle geçelim mi? Burada çünkü şeyler var.
Hı. Sürahiler üç yüz otuz dokuz lira. Bak şu.
Paşabahçe'nin.
Bardaklar üç yüz elli lira. dört kişilikmiş şu. Evet, dört kişilik.
Bir bakalım.
Bir bakalım ne kadar, emin olmak için.
Şuradan hemen.
Evet. dört kişilikmiş. sekiz parça.
Hı hı.
Güzel.
Bunu da koyalım şimdi. Şöyle e, bunu kapatalım.
Kapatacağım, kapatacağım.
Şöyle çay tabakları var altılı. Bu da iki yüz yirmi dokuz T L. Tabii düşmemiş hali iki yüz yirmi dokuz.
Hı hı.
Aa bak şu çay şeyi ne kadar güzel. Şekerlik. yüz elli.
Evet.
Hazır açını da koymuşlar. Markası da Taçmin'inmiş.
Oh ne güzel. Böyle açığını koymaları iyi. üç yüz otuz dokuz lira şu ikili kupalar. Şunlar var seksen dokuz lira. Bunu söylemiştik daha önce. Şu rafta.
Love'ın şöyle altılı reçelliği var.
Tamam.
iki yüz kırk yazıyor.
Şu bardaklar altmış dokuz lira. Şu köşedekiler seksen dokuz lira, soldakiler. Bu şekilde.
Bu?
Borcam var da.
Ee, bunun fiyatı yok.
Yok mu? Neyse şöyle geçelim. Olanları söyleriz. Şu üç yüz lira şu.
üç yüz. Şu dört yüz elli.
İyi, güzel.
Şu yedi yüz yirmi. Bu ne şey? Ha, baton kek kalıbıymış. Değişik.
He, bunun şeyi başka.
Aa bak deminki şey bu. <laughs> Burada yine.
Evet ya, şu dört yüz on dokuz lira. Şuna bir bakacağım.
Aynen.
Niçin bu bu kadar pahalı? Gerçekten çok merak ediyorum.
Ben de anlamadım. Bir de şey ya.
Meraklıyım biraz. Bunun kapağı, kapağı bile yok.
Kaç C C?
Nerede bunun kapağı?
beş. İçinde olması lazım.
Yok bunda.
Tamam, o gitmiş yani.
Kapağı yok.
Normalde içinde olması lazım. Şöyle bambu bir kapağı olacak.
Ben bakacağım. Dur, şunda galiba.
Hah, gösterelim o ev <laughs> şey meşhur kavanoz.
Şu şu. Şu meşhur kavanoz. Ama bunun camı güzel. Onu da söyleyeyim size. Kaliteli. Niçin pahalı olduğunu buldum.
Hı hı.
Şöyle bak, bu da üç yüz lira. Şöyle ne diyorlardı buna ya? Hı.
Baton fırın kabı.
Baton şeyi. Şöyle bir tane var. yedi yüz on dokuz lira. Servis tabağı.
Bu da altılı üç yüz doksan dokuz T L.
Onu söylemiştim.
Aa, bir şey diyeceğim. Evet, bunu söyledik ya.
Ama tabii hepsi inecek onların.
Şu iki yüz yirmi dokuz.
Şunlar. Ha, az önce bunun büyüğünü görmüştük.
Aynen, fiyatını bulamamıştım.
Ha, aynen. Güzel.
Bunlar da.
Bak bunların fiyatı da var. Demin bulamamıştık. yüz yirmi dokuz lira bunlar. Kapaklı bir de bunlar. Bak kapaklı. Gördün mü?
Hı hı.
Şurada kapaklı var da üstünde bir şeyler var şunun. Bu nasıl Allah'ım?
Onu nereden bulmuşlar?
Ben bilmiyorum bu ne?
<laughs> Ben görmedim de hiç.
Dört tane. Bunun fiyatı yok. Şunları söyleyelim. yüz elli dokuz lira. Kilitli. Bunlar çok güzel oluyor ya. Sizler de beğeniyor musunuz arkadaşlar bunları? Ben beğeniyorum. Hem cam hem de şöyle kullanış açısından çok rahat. Şöyle büyükleri var. iki yüz elli lira. Bunlardan kullanıyorum. Memnunum yani. Şunları söylemiştik zaten.
Şu kavanoz üç bin C C.
seksen dokuz lira. Cam bir de. Şunlar var mı fiyatı?
yüz doksan dokuz.
Tamam. Şunlar yüz doksan dokuz değil, yüz kırk dokuz.
Hayır, yüz elliymiş pardon. Evet aynen.
yüz elli. O başka bir şeyin fiyatı.
Şöyle plastik mutfak ürünlerinde de yüzde kırk indirim var. Mesela birkaç tanesini size gösterelim. Ee, hangisini göstersek? Emin olamadım şimdi çok ürün olduğu için.
Gel gel. Bunlar var bak. kırk dokuz doksan beş şunlar. Bunlar da indirimde. Şunlar var üçlü. Bak otuz dokuz doksan beş. Bunları da söyleyelim. on dört lira bak şunlar. Daha bir de kasada yüzde kırk inecek.
Hı hı.
Daha ne olsun yani. Şunlar yetmiş dokuz lira. Bak. Şunlar yüz dokuz lira. Bir de şunları söyleyelim. Şuradan güzel renkli olanı alayım.
yüz elli.
dört adet var bak içinde. Şöyle rengi var. Çeşit çeşit renkler bulunuyor. Şunlar var. altmış dört liraymış şunlar da. Bunlardan şoka da gelmişti. Bunlardan. Bak şöyle altta var. yirmi beş lira.
O şey nar ayıklayıcı.
He, bak ne kadar güzel. yirmi beş lira.
Bunlarda da dediğimiz gibi yüzde kırk indirim var şu anda.
Şöyle gezdir bak hepsini. Tek tek söylemeyelim de.
Zaten baksana çoğunun fiyatı yok şu an yani.
Şu an gene söyleriz de.
Olanları göstereyim. Durdurup bakabilirsiniz.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Fiyat yok çoğunda.
Şöyle çok güzel mataralar var. Bunlar da iki yüz yirmi dokuz liraymış.
Dur bakayım.
Ee, bam kapaklı desenli cam şişe diye geçiyor. Bunlarda da yine indirim olacak cam olduğu için. Bir de şöyle e, termoslar var. Bunlar da beş yüz yirmi dokuz T L. Bakın şunların farklı desenlerini de buldum. Böyle bir tane çilekli var. Bir de böyle limonlu var. Şahane gerçekten şunlar.
Allah'ım yarabbim, şöyle elimde de şeyler var, şöyle göstereyim.
Dur bakayım.
Ha.
Fiyatı yazmıyor ama.
Fiyatı yok ama yeni olduğu için koymamışlar. Gene bulursak biz size aşağıya yazarız.
Aa bak şu var işte.
Ha, var mı?
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Tamam.
Şurada bak farklı deseni de var, gördün mü?
Ha, şunlar farklı. Şunlar kırmızı kuşlu. Bunlar da böyle evli falan.
Şu ortadaki.
Evli.
Şunlar da yeni bak.
Bunlar da
Çiçek desenli kavanoz Rakle'nin e, bahar gibi böyle çok güzel, doksan dokuz doksan beş.
yüz, yüz lira diyelim.
Aynen.
Bunlardan var bizim.
Bunlar yeni koleksiyon bu arada, baharlık gibi hani.
Hı. Ben kullanıyorum. Bunların yılbaşı şeyi vardı.
Hı hı.
Çıkmıştı, yılbaşına gelmişti. Onlardan almıştım. Aynı boyutta.
Şurada bir tane karaf var ama bunun fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor sanırım. Bardaklar var. Evet, şunu bir tutsan anne.
kırk dokuz lira.
Böyle. Rakle bu. Bu arada bu söylediklerimizin hepsi Rakle markasına.
Ragle, evet.
Bakalım başka. Şunlar. Mumlar. üç bin, ay üç bin ne ya? üç yüz.
üç yüz.
<laughs> Şöyle.
Tanesi değil mi üç yüz?
Aynen.
Hmm.
Mumluk.
Güzel ama. Şey olarak güzel. Kalite olarak.
Ama elindekini ben daha çok beğendim.
En güzeli bu, evet. Bunlar da yeni gelmiş. Fiyatını göremedim.
Koymamışlar daha.
Hmm, çok güzel bak. O bizim gösterdiğimizin şeyi işte. Bardağı gördün mü? Bu da kuşlu.
Hı hı.
Çok güzel ürünler gelmiş Migros'a, bayıldım bunlara. Aşağıya koymuşlar da insan.
Burada da stokları bitiriyoruz köşesine geldik. Bak çok güzel uygun fiyatlı ürünler var. İndirimler şahane.
Mesela şu ikili lav bardakları, meşrubat bardakları e, iki yüz yirmi dokuz liradan doksan altı liraya inmiş. üç yüz altmış C C'ymiş bu. Şöyle. Şunlar var. Bunlar da iki yüz kırk dokuzdan doksan dokuz liraya inmiş. Bunlar da üç yüz yetmiş C C'ymiş bunun.
Uzun olanlar.
Bunlar şu an indirimde.
Stokları bitiriyoruz köşesinde indirimde.
Aynen aynen.
Şu da çay seti sekiz parça dört yüz elli liradan iki yüz on iki liraya düşmüş.
Düşmüş.
Ama şöyle heh, bir bakalım.
Bir bakalım bakalım şuna nasılmış. Bayağı da uygun ya. Şuradan mı açılıyor bu?
Yok yok bu burada.
Ha, ben de diyorum niye açamadım.
Onu yırtmışlar ya, o yüzden.
Yanlış yerden yırtmışlar. Dört kişilik.
Şöyle sekiz parça.
Çok güzel ama.
İyi, bence fiyatı da uygun biliyor musun?
Değil mi?
Bayağı yani güzel bir indirim bu.
Bir de evet, bence de.
Bunu da kapatalım. Şöyle koyalım.
Bunlar da Paşabahçe'nin renkli çukur tabakları on dokuz santim. altmış altı liradan otuz bir liraya inmiş. Tam burası fırsat, stokları bitiriyoruz köşesi.
Hı hı.
Tam böyle fırsat köşesi. Şunlar da Bu,
iki yüz kırk beş liradan yüz otuz üç liraya düşmüş. Rendeymiş bu.
bu kadar olmaz ya bu.
Ee, öyle yazıyor. Paşabahçe el imalatı rende yazıyor.
He, bunlar o şeyler gibi değil.
Evet.
Bu el, el imalatı.
Hı hı. Öyle yazıyor, bilmiyorum.
Tamam, doğru, öyle yazıyor. Tamam, şuna bakalım. Bu da yüz on dokuz liradan altmış liraya inmiş.
O da mumlukmuş. İçinde mum da var.
Şöyle, şöyle renkleri de var. Mavi. Bir saniye. Şöyle şu renklerinden de var. Onları da size gösterelim.
Şunlar da kek kalıbı. Bunlar bunlar.
Bunlar ki ha tamam.
yüz otuz dokuz liradan altmış sekiz liraya düşüyormuş.
Aa,
Ee, şey böyle değişik şekilde.
ayıcıklı var. Bak.
Kelebekli, ayıcıklı.
Şu kelebekli, şu bu uçak ayıcıklı nerede?
Uçak bu. Bilmem ki.
Arkada herhalde.
Arkada olabilir.
Böyle kalıplar altmış sekiz liraymış bunlar da.
Bir tane evet yuvarlak borcam var bak.
Güzel. O da yüz doksan dokuz liradan yüz on üç liraya düşmüş.
Güzel.
Şunlar. C C'leri bin yedi yüz yirmi C C. Bayağı iyi yani. Büyüklüğü de güzel. Şunlar var.
Dur şu var. Katlanır sehpa. Şu mu? Ne ya?
Hmm, evet. Ne o?
Bu organizer diyordu. Bunun fiyatını nasıl göreceğiz?
Şurada mı?
Buldum. iki yüz doksan üçe inmiş beş yüzden.
Evet evet şu işte.
Bak şöyle bir alalım da göstereyim size.
Hmm, güzelmiş.
Şöyle. Ha bu raf raf. Tamam anladım.
Raf işte bu. Bundan biz de almıştık ya.
Organizer aynen. kırk otuz on iki santim.
Ha, bundan biz de almıştık.
Aynen.
Organizer diye geçiyor.
İndirimde. Bunları da söyleyelim bari, önümüze düştü.
Bunlar da e, yüz elli liradan altmış beş liraya inmiş.
Şunlar.
Plastik şampanya bardağı diyor.
Ha değişik bir şey yani.
Ha, değişik.
Şöyle bir tane oyuncak indirimde.
bin yüz liradan beş yüz seksen sekiz liraya inmiş.
Bunu da gösterelim.
Nasıl bir oyuncaksa bu.
Bilmiyorum herhalde.
Erkek çocuklar için değişik bir şey. Ben anlamıyorum bunlardan fazla.
Hmm.
Şunlar var.
yüz on liradan elli beş liraya düşmüş. Yarı yarıya bir indirim var.
Termoslar. Şunlar
yüz on liradan elli bir liraya düşmüş bu da.
Tacmi'nin e, kasesi on bir santim. Bunlar da güzel. Baksana Tacmi'nin.
Evet, aynen.
Güzel bir indirim olmuş bunlarda. Şöyle bir tane termos var. dört yüz yetmiş dokuz lira.
Şey, kaç santim?
Çelik.
yedi yüz elli mililitre.
yedi yüz elli milim.
Bu güzel.
Bence bu iyi var ya. Bu alınır. Bayağı da fiyatı da güzel bunun. Fiyatları gelmiş. Bayıldım bunlara. Ölçüleri neydi?
on yedi buçuk santim.
Ha, fiyatları da iki yüz T L'ymiş.
Hı hı.
Şöyle bak. üç tane şöyle farklı renkleri bulunuyor.
Ay şu renge bayıldım.
Ay ben de çok sevdim onu.
Baksana.
Bak şunların ikisinin uyum, uyumuna bak. Renk uyumuna çok güzel.
Bunu da bir koyalım şöyle şuraya. Ee, resmini çekeceğim ya onun için. Şöyle bir koyalım.
Tamam.
Arkadakilere bakalım o sırada.
Tamam.
Bu yuvarlak.
Bak bunlar da aynı şekilde. Bunlar da fırın kapları. Bunların da fiyatı iki yüz T L. Şöyle bir bakalım.
Yine aynı on yedi buçuk santim değil mi? Aynen.
Aynen. Bak bakayım aynı mı?
Evet.
Aynı. Sadece bunların şekilleri farklı. Kare.
Hı hı.
Biri kare, biri yuvarlak. Ay şunların güzelliğine bak ya. Bayıldım vallahi.
Bunlar da yeni gelmiş. Çok güzelmiş.
Çok güzel.
otuz santim tabak şu yüz liradan seksen liraya düşüyor.
Şu şu. Düz tabak diyor. Aynen.
Yani yirmi lira gibi bir indirim oluyor. Ama ufak bir indirim oluyor bunlarda.
Şu çukur tabak şu. Bu da doksan liraya düşüyormuş.
Tamam. Ama baksana çok güzel.
yüz liradan.
Şu şu.
Şu küçükler, heh, onlara bakacağım. Kasesinin fiyatı nerede mesela?
Şunlar. Bakalım şurada yazar mı?
Ee, çukur çukur çukur. Kayık tabaklar yazıyor. Mesela şu yüz on liradan seksen dokuz liraya düşüyormuş.
Tamam.
Şu doksan liradan seksen liraya düşüyormuş.
Aynen.
Şu da seksen liraya düşüyor. doksan liradan.
İyi. Şunlar çok hoşuma gitti benim şu.
Evet.
Şöyle bak, hem kase niyetine kullanırsınız. Çok derin değil.
Hı hı.
Yemek tabağı olarak da kullanılır bu.
Güzelmiş. Ben de beğendim onları.
Aynen aynen, çok güzel modeli. Şöyle çok güzel e, yeni tabaklar gelmiş arkadaşlar Migros'a. yirmi santim yeşil, e, doksan liradan yetmiş liraya, altmış dokuz liraya inmiş.
İşte bunun iki rengi var. Bir böyle yeşil, bir de pardon. Bir şöyle <laughs> yeşil, bir de şu renk.
Anladım.
İki rengi var.
Tamam. Mesela bunlarda da bir indirim yapmışlar. doksandan yetmişe indirmişler. yirmi lira bir indirim yapmışlar. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Şöyle bak, şurada da etiketler var ama tabii bakayım ne kadar görebileceğiz.
Şu, şunlar ne kadar kayık tabakları var mı?
E, yüz yirmiden yüze düşmüş onlar da.
Evet.
yirmi altı santimmiş.
Tamam. Bak çok şık ama. Bunlardan mesela güzel takım olur.
Aynen.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle kaseleri de var.
Ee, kase yetmiş liradan altmış liraya düşmüş.
Tamam. Şöyle küçük tabaklar var.
Ee, elli dokuz liradan elli liraya düşmüş o da.
Tamam. Bak şöyle. Yani bunlarda da bir on lira, yirmi lira şeyine göre değişiyor. Büyüklüğüne göre. Bak o yeşilleri de gösterdim. Çok güzel bunlar.
Şu tarafa da geçeyim de yeşilleri de göstereyim. Bakın yeşilleri de şöyle buradan da göstereyim.
Bunlar da arkadaşlar mental kahve takımı. iki kişilik. Bunlar da yeni gelmiş Migros'a. Şunları da sizlerle bir paylaşalım.
Gürel Porselen'in üç yüz kırk dokuz lira iki kişilik.
Bak. Şöyle şöyle açıp göstereyim. Tekrardan yerine koyacağım. Size göstermek için şey yapıyorum da. Bak şöyle. Görüntüsü böyle.
Böyle.
Güzelmiş ama baksana çok güzel. Çiçekli. Böyle farklı modelleri de var. Onları da size göstereceğiz. Şimdi ben bunları koyayım tekrar. Şöyle sararak. Bu modelini de size göstereyim. Bu da iki kişilik. Fiyat aynı.
üç yüz kırk dokuz lira.
Aynen. İki kişilik. Bak bu da çok tatlı. Ben bunu daha çok beğendim. Bu benim hoşuma daha çok gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bu yeni gelen fincan takımlarını? Şöyle bir model daha var. Bir renk daha var. Onu da göstereyim size. Şöyle, çünkü hepsi farklı modellerde. Herkesin zevki ayrı. Benim beğendiğimi siz beğenmezsiniz. Sizin beğendiğinizi ben beğenmem. Bu işler böyle. Bu da Migros'a yeni gelmiş ürünlerden arkadaşlar. Yeni bardaklardan. Bunları da size, sizlerle paylaşalım. yetmiş dokuz liraymış bunların fiyatı.
Paşabahçe'nin bu arada.
Ha şöyle bak, Paşabahçe'nin bir ürünü.
C C C yazıyor mu diye baktım da göremedim.
Şöyle.
Şunlar da yine Paşabahçe'nin kulplu e, bardakları.
Hı hı, şöyle kuplu. İster su içersiniz, ister meşrubat.
Bunun fiyatı da yüz on dokuz lira.
Ama çok güzelmiş. Bayıldım bunlara. Baksana. Şöyle. Yeni sezon.
Evet, çok güzel bunlar ya.
Çok güzel.
Bir de şey var, şunlar var. Bunlar da Lav'ın.
Üçlü değil mi?
Evet.
Bunlar ne kadar ki?
yüz yetmiş dokuz lira. Bir tanesi üç yüz altmış C C'ymiş. Yeni gelmiş.
Tamam. Şöyle bir göstereyim de.
Şöyle bir çıkaralım da. Heh, burası karanlık çünkü.
Yoksa görünmüyor.
Şöyle göstersem.
Aa, bu da çok güzel. Şöyle üçlü.
Evet.
Çok güzel bir model.
Şöyle alalım.
Bayıldım bunlara.
Evet değil mi? Çok güzel ya.
Hmm, çok.
Renkleri falan.
Evet, çok güzel. Benim de hoşuma gitti. Kavanozlar da yeni gelmiş. bin C C Lav'ın bir ürünü. yüz dokuz liraymış bunlar da. Çok tatlılar.
Şöyle alayım.
Takım olur. Bak şu bardaklarla.
Evet, şunlarla aynı desen.
Hmm, çok güzel. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Bayıldım bunlara. Şöyle karaf. E, fiyatı yüz kırk dokuz lira.
Aynen bin iki yüz C C Lav'ın.
Hmm, çok güzel ama baksana. Bak şöyle tulu porselen kupalar da gelmiş. Ne, ne kadar tatlı renkleri var. doksan T L'ymiş bunlar.
Hı hı.
Bunların farklı renkleri de var. Şöyle bak, bunları gösterelim. Ahşap kaşık seti var arkadaşlar. Şöyle beş tane. yüz elli liraymış bunların fiyatı.
Yeni gelmiş.
Evet, değişik, güzel zaten.
Bak şöyle.
İlk defa gördüm böyle bir şey ben burada. Farklı. Şöyle bak, Nihale de gelmiş yeni ürünlerden arkadaşlar. Bunlar da iki yüz, ha yüz dokuz lira pardon.
yüz dokuz.
Şöyle farklı modelleri varsa bakalım. Göstereceğim size eğer varsa. Hepsi aynı mı?
Olması lazım. Bak yuvarlak falan aşağıda var gibi duruyor.
Aşağıda var evet. Bak bir de şöyle
Çünkü üç ya da dört farklı e, çeşidini gördüm katalogda.
şöyle yuvarlak var.
Bir de altta kare var sanırım.
Bir, bir de altta
O bunun aynısı mı ya?
de aynısı mı?
Aynısıymış. Buraya iki çeşidi gelmiş o zaman.
İki çeşit gelmiş. Bir yuvarlak.
Ama üç dört tane çeşidi vardı katalogda.
Hı hı. Bir yuvarlak gelmiş. Bir de şöyle kare şeklinde.
Hı hı.
Bir tane çiğ köfte şeyi yoğurma tepsisi bulduk arkadaşlar.
otuz iki santimmiş.
Bu bayağı da büyük. Kaçtı fiyatı?
iki yüz otuz lira.
iki yüz otuz lira. Bak bunun da size fiyatını söyleyelim.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Bunlar da yeni gelmiş. Şöyle has cevher, has cevherin, cevherin pardon <laughs> söyleyemedim de dilim şey oldu. Has cevherin Terra diye bir tane tepsisi var. Fırın tepsisi otuz santim. Fiyatı da dört yüz otuz liraymış ama kaliteli bir ürün.
Hı hı.
Ağır yani belli. Bunu da size söyle, söyleyelim arkadaşlar.